Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine çok güzel tığ oyası modelimiz var. Hem kibar hem de bu o kadar zarif duruyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yine oyasıyı sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. Modelimiz şahane oldu. Eminim çok beğeneceksiniz. Beğeneceksiniz. Modelimi hemen göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Çıtı pıtı çok kolay, çok da hoş bir tığ oyası modelimiz. Modelimize de geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Videolarımız alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basınca ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen modelimize başlayalım. Şöyle ben bir tanesini yaptım arkadaşlar. Bir tanesini de hep birlikte yapacağız. Arasına da şöyle arasını hemen sayalım bakalım kaç tane küçük zürafalarda yapmışız. Şöyle şuradan sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü tabatın içindeyim. on üçüncü tabatın içindeyim. Oraya diyelim ilk tabatıya ipinizi sabitlediniz. Şöyle yedi tane zincir çekmiştik. on üçüncü tabatıdan sonra yedi tane zincir çekip çevirelim. Çevirdikten sonra hemen bir tane bırakıp ikinciye girelim. Kapatalım. Kapattıktan sonra da çevirelim tekrardan. Bir sık iğnesiyle zincirin içine giriş yapalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektik. Zincirin içine girip kapattım. Bir tane ilmek yaptık arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir tekrardan girelim. Kapattık. İkinci ilmeğimizi yaptık. Tekrardan dokuz tane zincir aynı yere giriyoruz. üç tane ilmek yaptık. üç tane ilmek yaptıktan sonra hemen bir tane sık iğnesi ve iki tane de sık iğnesi yaptık. Şöyle biraz birleştirelim. İki tane de sık iğnesi yaptıktan sonra burada hemen bir, iki, üç tane zincir. Tığımı iki defa ipimi doladım. Aynı yere giriyorum. iki aldım, iki aldım, iki aldım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir araya girelim. Kapattık. Burada bir, iki, üç tane zincir aşağı iniyorum. Girip kapattık yuvanın içine. Şuraya iki tane sık iğnesi tekrardan yapacağım arkadaşlar. bir ve iki. iki tane sık iğnesi yaptıktan sonra aynı tabatın içine de girip kapattım. Hemen şöyle göstereyim. Şurada üç tane ilmeğim var. Burada da sap yaptık. bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatıya geçip kapattım. üç tane zincir, ikinci tabatı. üç tane zincir, üçüncü tabatı. Dördüncü tabatı.
beş, üç tane zincir, altıncı tabatı, şöyle yedinci tabatı, üç tane zincir, sekizinci tabatı, dokuz, on, on bir, üç tane zincir, on iki, üç tane zincir, on üç. Sayıyoruz arkadaşlar çünkü sayılarımız çok önemli. O aradaki sayılarımız. Tekrardan iki tanesi burada yedi tane zincir çekiyoruz. Şunu da göstereyim. Şurada yaptığımız işlemi yedi tane zincir çektikten sonra tekrardan çevirip bir tane bırakıp ikinciye giriyoruz. Buraya iki tane arasına girdim. Hemen şöyle göstereyim. İki tanesi de yaprağımızın şöyle arasına girecek. Ortada bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalıyor. Dilerseniz şu buraya da bir tane de kirpik yapabilirsiniz. Biz hemen yaprağımızı yapalım. Daha sonra da şuradaki minik çiçeğimizi de göstereceğim arkadaşlar. Çok da hoş duruyor. Turuncu ile yapalım. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben model gösteriyorum. Sizler için model çıkarıyorum. Tasarım yapıyorum. Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tamam, hemen ipimi sabitledim. Şurada sapımız vardı. Tepesine dokuz tane zincirle bir tane yuva yapmıştık. Onun içine girelim. İpimi oraya sabitledim. Şurada kalemim var. Sabitledikten sonra bir tane zincir tığımı ipimi aldım. Yaprak yapacağız arkadaşlar. Zincirin içine girip iki aldım, iki aldım. İkinci de iki defa doladım. Zincirin içine girip şöyle iki aldım tekrardan. iki aldım, iki aldım. Üçüncü de üç defa doladım. Aynı yere girdim. iki aldım. iki aldım. iki aldım, iki aldım, yukarı çıktım. Dördüncüde tekrardan üç defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki iki alıp yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktım arkadaşlar. iki iki alıp yukarı çıktıktan sonra bir, iki, üç tane zincir. Son yaptığımın tepesine girip kapattım. Sık iğnesiyle son yaptığımızı doldurup aşağı inelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrardan yeşil olan yere de girip kapattım. İlk yaprağımı yaptım. İlk yaprağımı yaptıktan sonra Tekrardan bir tane zincir, tığımı ipimi aldım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım. İkinci de iki defa doladım. Tekrardan iki aldım. iki aldım, iki aldım. üç defa dolayalım. İşlemimiz aynı. Tekrardan iki iki alıp yukarı çıkalım. Tekrardan dördüncüde de üç defa doladım. Aynı yere girdim. iki iki alıyorum arkadaşlar. Yukarı çıktım. Tepesine üç tane zincir çektim. Tepesine girip kapattım. Son yaptığımızı doldurup aşağı inelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yeşil olan yere girelim. Kapattık. Bir tane zincir, tekrardan üçüncü yaprağımızı yapacağız. Onun işlemi de göstereceğim arkadaşlar. Son yaprağımızdaki işlemi. Tekrardan iki iki aldım. iki defa ucu aldım. iki aldım. iki aldım. iki aldım. Üçüncüde üç defa tığ ucu aldım. Yeşil olan yere girdim. iki iki alıp tekrardan yukarı çıktım. Dördüncüde tekrardan üç defa doladım. Aynı yere girdim. iki aldım. iki aldım. iki aldım ve iki aldım. Tepesine üç tane zincir. üç tane zincir değil arkadaşlar. Burada bir tane zincir. Bir tane zincir bıraktım. Burayı birleştireceğiz. Burada bir, şöyle göstereyim, bir, iki tane çimen bırakıp hemen üçüncüye giriyorum arkadaşlar. Girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Hemen tekrardan tepesine giriyorum. Kapattım. Doldurup aşağı inelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Doldurduktan sonra tekrardan yuvanın içine de yeşil olan yere de girelim. Kapatalım. Bir tane de zincir, burada ipimizi koparalım. Hemen elimizdeyken yakalım. Siz dilerseniz bitirdikten sonra da iplerinizi yakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi çok da hoş durdu. Turuncu rengimiz de yakıştı. Biz hemen çiçeğini yapmaya geçelim. Oradaki çiçeğini de yapalım. Dilerseniz dediğim gibi arasına da bir tane kirpik yapabilirsiniz. Tığımıza tekrardan ipimizi sabitledik. Hemen modelimi alıyorum arkadaşlar. Şuraya üç tane ilmek yapmıştık. Ortadaki ilmeğe giriyorum. Hemen ortadaki ilmeğe girip ipimi oraya sabitledim.
Sabitledikten sonra ipimi de yaktım arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Tekrardan beş tane zincir aynı ilmeğin tepesine girip kapattım. beş tane zincir aynı ilmeğin tepesine girip kapattım. üç tane kirpik oldu. beş tane zincir, dördüncü kirpiğimiz. beş tane zincir ve beşinci kirpik. Girip kapattık. Bir tane de zincir. Hemen yakalım. Düzeltelim biraz da elimizde çiçeğimizi. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada. Bugünkü modelimiz arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle ben hemen yapayım. Dilerseniz arkadaşlar oraya da bir tane ortasına da kirpik yapalım. Dileyen arkadaşlarımız oraya da kirpik yapabilirler. Hemen şöyle bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum arkadaşlar. Ayarlayabilirsiniz. Ayarlayıp girebilirsiniz. beş tane zincir girip kapattım. beş tane zincir tekrardan girip kapattık. Zürafanın içine girip tekrardan kapattık. beş tane kirpik yapalım arkadaşlar. beş zincir ve beş tane kirpik olsun. Modelimize bakalım. İğne oyasında sade böyle yapılmıştı. Ortasına kirpik yapılmamıştı. Dediğim gibi ben göstereyim. Dilerseniz siz kirpik de arasına yapabilirsiniz. Daha da hoş durabilir. Hemen alalım. Bakalım nasıl olmuş. Bence güzel durdu arkadaşlar. Şöyle arka görünümü bir ütüde bastınız mı harika olacak. Dediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz ben model gösteriyorum. Siz dilediğiniz renk yazmanıza, dilediğiniz tülbentinize, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Dilerseniz şunları da renk renk yapabilirsiniz. Şu kirpiklerini de. Evet, hemen şöyle bırakalım arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz, severek yaparsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.